Selamlar, Mackolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi Dinamo Kiev'i konuşacağız. Maç salı günü on sekiz otuzda oynanacak. Saat olarak ve gün olarak biraz daha farklı bir saatte ve günde oynanacak. Yaklaşık bir bir buçuk aydır UEFA Avrupa Ligi'ne ara vermiştik. Son kalan iki maçı bu hafta ve diğer hafta oynanacak. Böylelikle UEFA Avrupa Ligi'nde lig etabı tamamlanmış olacak. Şöyle bir hatırlamak gerekirse Galatasaray namağlup bir şekilde altı maçta üç galibiyet, üç beraberlik, on iki puanla altıncı sırada. İlk yirmi dört için artık kesin diyebiliriz Galatasaray için ama ilk sekiz hala sıkıntıda. O yüzden bu maçta alınacak üç puan Galatasaray'ı çok ama çok rahatlatacaktır son maç öncesinde. Şöyle bir baktığımız zaman çok formda bir Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta Ağustos ayından beri maç kaybetmeyen, hem kendi liginde yani Türkiye liginde hem de Avrupa Ligi'nde maç kaybetmeyen bir Galatasaray söz konusu. Dinamo Kiev tarafına geçecek olursak tabii ki Dinamo Kiev deyince artık bizden bir takım gibi oldular. Çünkü her sezon neredeyse illaki bir temsilcimiz Dinamo Kiev ile eşleşiyor. Sürekli onlarla eşleşiyoruz. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray vesaire derken diye düşünüyordum ben de. Ama Galatasaray ilk kez Dinamo Kiev ile bir resmi karşılaşmaya çıkacak. Daha önce sadece bir hazırlık maçı var. Yani Beşiktaş ve Fenerbahçe bu kadar çok eşleşmişken Galatasaray'a denk gelmemesi de ilginç bir tesadüf olmuş. Bunun ışığında hemen bu sezon Dinamo Kiev'in neler yaptığına bakalım. Ukrayna Ligi şu anda kış arasında. Onlar da tabii ki de bildiğiniz üzere farklı coğrafya olduğu için onların kış arası biraz daha uzun sürüyor. Kiev en son resmi maçını on altı Aralık tarihinde oynadı. Ve onların kendi ligleri yine Şubat sonunda başlayacak. Yani iki aylık normalde bir ara var. Ama bu arada iki tane UEFA Avrupa Ligi'ndeki resmi maçını oynayacaklar ve sürekli şu anda hazırlık maçı oynuyorlar ki hatta şöyle de bir bilgi vereyim. Kış arasında oldukları için şu anki kamplarını Antalya'da yapıyorlar. Yani İstanbul'a maça gelirken, Galatasaray'ın stadına gelirken Antalya'dan uçakla gelecekler. Yani Türkiye üzerinden gelecekler. Yine Türkiye içinden gelecekler. Bu da ilginç bir bilgi. Antalya'da kamptalar şu anda. Kendi liglerinde çok iyi bir takım. Namağlup bir şekilde ilerliyorlar. Liderler ama Avrupa Ligi'nde işler tam tersi. yüz seksen derece farklı bir takım söz konusu. UEFA Avrupa Ligi'nde. UEFA Avrupa Ligi'nde puan almayan tek takım. Çıktıkları altı maçta puan alamadılar. Hepsini kaybettiler. İlginç bir e, durum söz konusu burada. Kendi liglerinde namağlup bir şekilde lider giderken Ukrayna Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde ise hiç maç kazanamadılar. Hatta biraz da ileri götüreyim bunu. altı maçta sadece bir gol attılar ve on beş gol yediler. Açıkçası Avrupa Ligi'ndeki en kötü takım diyebiliriz şu an için. Şöyle bir özetlemek gerekirse ilk altı maça baktığımız zaman en az gol atan takım, en çok gol yiyen takım, en kötü averaja sahip olan takım ve puan alamayan tek takım olarak karşımızda şu anda Dinamo Kiev. Peki ne oynuyorlar? Tamam, kendi liglerinde namağlup bir şekilde ilerliyorlar. Avrupa Ligi'nde hiç galibiyet alamamışlar. Burada ne fark var diye bakacak olursak yavaş yavaş bu konuları açacağım. Bütün meraklarınızı, soru işaretinizi gidermeye çalışacağım. Diziliş olarak başlamak gerekirse ne diziliyorlar, nasıl diziliyorlar diye bakacak olursak net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü her maç neredeyse dizilişleri değişiyor. dört iki üç bir, dört üç üç, dört dört iki, üçlü savunma, beşli savunma, üç beş iki, üç dört üç, üç dört bir iki gibi her maçta böyle farklı dizilişlerle sahaya çıkmış Dinamo Kiev takımı. Hem kendi liglerinde hem de UEFA Avrupa Ligi'nde. Ama şöyle genel olarak baktığım zaman daha güçlü rakiplere karşı özellikle deplasmana gidiyorlarsa, ki Galatasaray Deplasmanda onlar için böyle bir maç. Daha güçlü bir rakibe karşı deplasmanda oynayacaklar. Biraz da beşli durmaya teşne bir oyun oynuyorlar. Yani muhtemelen üçlü savunmayla çıkacaklar ama dörtlü çıksalar da ya savunmada ya da savunmanın önünde bir set olarak beşli şekilde durmaya çalışıyorlar. Yani beş dört bir ya da dört beş bir şeklinde durmaya çalışıyorlar. Bu da onların hemen kapanalım, sert bir şekilde kapanalım, hızlı bir şekilde hücuma çıkalım e, oyununu yansıtan bir diziliş baktığımız zaman. Açıkçası oyununu anlatırken biraz endişelerim var. Şundan dolayı endişelerim var. Kendi liglerinde inanılmaz farklı, Avrupa Ligi'nde inanılmaz farklı oyun oynuyorlar. Örneğin kendi liglerinde klasik bir şampiyon takım gibi ya da namağlup lider bir takım gibi topu alıyorlar, çok iyi hücum ediyorlar, çok iyi baskı kuruyorlar, çok iyi pres yapıyorlar. Aslında bizim ligimizde şampiyon takımlar, büyük takımlar nasıl oynuyorsa Ukrayna Ligi'nde de Dinamo Kiev böyle oynuyor. Ama Avrupa Ligi'nde bunu çok fazla sahaya yansıtamıyorlar. Tamam, kadroları Avrupa Ligi'nde bir şeyler yapabilmek için çok çok iyi değil ama yine de bu kadar farklı olarak bunları yansıtmaları biraz ilginç aslında. Oyuncu grubu zaten genelde ayrı. Tamam, birkaç tane sakatlık oldu ama yine de bu kadar etkilenmemesi gerekiyordu. Muhtemelen onlar da tabii ki de savaş coğrafyasında kendi iç saha maçlarında genelde Almanya'da oynuyorlar. Deplasmanlara klasik olarak deplasmana gidiyorlar. Ama e, Avrupa Ligi'nde çok çok farklı bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Biz tabii ki de burada oyunu anlatırken biraz da Avrupa Ligi'nde tercih ettikleri ya da tercih etmeye zorunlu kaldıkları oyundan bahsetmek gerekiyor. Ama bu oyunu da bahsedemem çünkü gerçekten çok karışık. Her maç farklı bir şeyler yapmak istiyorlar, yapamıyorlar. Bazen topu alıyorlar, bazen topu bırakıyorlar, bazen almak istiyorlar, alamıyorlar, bazen bırakmak istiyorlar, bırakamıyorlar. İlginç bir durum söz konusu Avrupa'da. Bilmiyorum, böyle çok nadir takım gördüm ben izlerken. Yani işim gereği sürekli maç izliyorum ama bu tarz takımları Avrupa Ligi'ndeki Dinamo Kiev için söylüyorum bunu. Çok nadir görüyorum. Genelde bireysel beceri üzerinden konuşmak gerekiyor oyundan ziyade. Biz genelde e, analiz departmanında rakipleri analiz ederken bu bölümde rakiplerin artılarını eksileri konuşuyoruz. Duran toplar, şöyle hücum ediyorlar, şöyle savunma yapıyorlar, şurada boşluk veriyorlar, şurada çok güçlüler vesaire gibi. Ama Kiev özelinde biraz daha bireysel beceri üzerinden gitmekte fayda var. Çünkü anlık parlamalarla ya da belli başlı durumlarla öne çıkabilecek, maç esnasında öne çıkabilecek durumları var. O yüzden birazdan oyuncu üzerinde konuşurken bunlara değinmekte fayda var. Ama ondan önce şu konuya değinmekte fayda var. Biliyorsunuz az önce de söylediğim gibi altı maçta puan alamadı. Puan alamayan tek takım Dinamo Kiev. Peki gerçekten puan alamayacak bir oyun mu oynuyorlar Avrupa Ligi'nde? Bence hayır. Yani sıfır puan olmaları biraz yanıltıcı olabilir. Tamam, şunu demiyorum. Gidip bu e, Dinamo Kiev takımı altı maçta on beş puan toplayabilirdi, ilk sekize girebilirdi, ilk ona girebilirdi demiyorum. Bence öyle bir oyunları yok. Ama sıfır puan alacak kadar da ya da tek bir puan alamayacak kadar ya da beş altı tane gol atamayacak kadar da kötü bir kadroları ve oyunları yok. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir tanesini az önce söyledim. Savaş coğrafyasında oldukları için tabii ki de etkilenmiş olabilir oyuncular. Zaten sürekli Almanya'ya deplasmana gidiyorlar kendi iç saha maçlarında bile. Diğer bir e, burada konu da çok zor bir fiksür çekmişler gerçekten. Şöyle bakıyorum, Real Sociedad, Lazio, Hoffenheim, Roma, Ferencvaros, Victoria Pilsen gibi takımlarla oynuyorlar. Mesela Ferencvaros ve Pilsen zayıf gibi gözüküyor ama onlar da Neredeyse ilk ona girecekler. İlk yirmi dörtteler. Bu rakipler arasında, altı rakip arasında ilk yirmi dörde girmeyen tek takım Hoffenheim. Onlar da deplasmanda oynadılar zaten. Böyle ilginç bir durum var. Bir de şöyle istatistiklere baktım ben biraz da. Hani gerçekten bu adamlar tam kötü oynuyor da istatistikleri bu kadar kötü değil diye baktım. Mesela maç başına çektikleri şut sayısında öyle sonuncu falan değiller. Altlarında üç tane takım var. Elfsborg var, Ludogorets var ve Fenerbahçe var. Bu üç takımdan daha fazla şut çekmiş Dinamo Kiev. Yine e, bu tarz takımlardan daha fazla korner kullanmış. Mesela korner kullanmakta yine önemli bir hücum verisidir sonuçta. yirmi ikinci sırada aslında bir şekilde pozisyona girmiş ya da istatistik olarak bu kadar kötü değil ama bunu sahaya yansıtamamış, sonuca yansıtamamış. Bunun da asıl sebebi birincisi e, savaş coğrafyası olduğu için bence. İkincisi de bazı oyunculara gerçekten kalite anlamında öne çıkıyor. Birazdan değineceğiz. Bazı oyunculara da kendi liglerinde bile çok kalitesiz olarak e, biraz sırıtıyor. Muhtemelen bundan dolayı Avrupa Ligi'nde de kendi oyunlarını çok fazla sahaya yansıtamıyorlar. Peki geçelim bireysel yeteneklere. Normalde bireysel yetenekleri birkaç dakika konuşuyoruz. Birkaç tane oyuncuya değiniyoruz ama burada biraz daha uzun konuşmakta fayda var. Az önce de belirttiğim gibi bireysel beceri üzerinden Galatasaray'ın canını yakabilecek bir durum var ortada. Dinamo Kiev kadrosu zaten yıllardan beri böyle ama bu dönemde yine böyle çok fazla genç olan, yine e, Wonderkid olan, Scout tayfanın yine çok fazla izlemekten keyif aldığı bir takım Dinamo Kiev. Çünkü çok fazla genç yetenekleri var. Şunu da belirteyim. Lucescu takımın başında yok. Lucescu Roman milli takımında Lucescu'nun bıraktığı bir miras devam ediyor burada genç oyuncular anlamında. İlk değinmemiz gereken isim Vladislav Vanat, takımın en skorer oyuncusu, forvet oyuncusu. Enteresan bir oyuncu, yirmi üç yirmi dört yaşında. Hızlı, güçlü, uzaktan şutları olan iyi bir solak oyuncu. Tarzı çok enteresan. Avrupa'dan da izlendiğini birkaç haberde görmüşüm zaten bir süredir. O oyuncuya dikkat etmekte fayda var. Bağlantı oyunu da güçlü. Savunma arkasından koşuları da mevcut. Zaten kendi liglerinde çok fazla gol atıyor Vanat ama tabii ki de ligde zaten UEFA Avrupa Ligi'nde çok fazla gollü olmadığı için Dinamo Kiev'in. Bu söylediğim oyuncular UEFA Avrupa Ligi'nde çok fazla performans veremeyen, kendi liglerinde biraz daha öne çıkan oyuncular ama yine de dikkat etmekte fayda var. Diğer değineceğimiz isim Mikola Shaparenko, orta saha oyuncuları. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu. Birkaç sezon önce çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Muhtemelen o sakatlığı yaşamasaydı şu an Avrupa'da izlerdik ki sürekli her yazda neredeyse iki senedir her transfer döneminde ülkemizdeki takımlarla ismi anılıyor. En son Beşiktaş ve Trabzonspor'la anılmıştı. Daha önce Fenerbahçe'yle ismi anılmıştı. Benim de beğendiğim bir oyuncu. Sakatlık sorunu olmasaydı Avrupa'da şu an muhtemelen çok büyük takımlarda oynuyordu. Hücumcu, kreatif, oyun kurma becerileri olan Dinamo Kiev'in ataklarında genelde başrol oyuncusu olan bir oyuncu. O oyuncuya da dikkat etmekte fayda var. Diğer bir isim de Volodymyr Brasko, yine orta saha oyuncuları. E, takımın bel kemiği diyebiliriz. Yine Avrupa tarafından takip edilen bir isim. Takımın bel kemiği altı sekiz numara. Top genelde Kiev'deyken önce Brasko'da sonra Shaparenko'da bitiyor bütün iş genel anlamda. O yüzden Brasko'ya da dikkat etmekte fayda var. Dördüncü isim Oleksandr Karavayev. Aslında tanıdık bir isim. Geçmişte Fenerbahçe'de oynamıştı. Artık biraz daha yaşlandı. otuz iki otuz üç yaşına geldi. Sağ kanat, sağ kanat bek oyuncusu ya da sağ bek oyuncusu. Üçlü oynadığı zaman kanat bekte görev oluyor. Eğer boşluk verirseniz kendi sol tarafınıza, yani onların sağ tarafında cezalandırabilecek bir oyuncu. O yüzden oyuncuya da dikkat etmekte fayda var. Son değineceğimiz isim de hepimizin yakından tanıdığı Andrei Yarmolenko. Artık otuz beş otuz altı yaşına geldi. Bu sezon çok fazla maça çıkamadı ama oynama ihtimali varmış. Sakatlıktan yeni yeni çıkıyor. Hazırlık Maçlarından önce e, sakatlıktan çıkmıştı. Zaten geçmişte West Ham'da oynadı, Dortmund'da vesaire oynadı, Premier Lig'de oynamış. Yine geçmişte ülkemizde sık sık ismi anılmış transfer gündemlerinde bir oyuncu. O da otuz beş yaşında, takımın kaptanlarından biri. Eğer sakatlıktan dönüp oynayabilirse sıkıntı çıkartabilecek bir oyuncu. Uzaktan şutları da var. E, duran topları fena kullanmıyor. Sağ kanada yaşına rağmen hala etkili kullanıyor. Yarmolenko'ya da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Özellikle Dinamo Kiev böyle bir takımdı. Galatasaray elbette favori. İlk sekiz içinde bu üç puan çok çok önemli. Çünkü son maç biraz daha zorlu, Ajax deplasmanı. Orada bir puan kaybını düşünerek işleri garanti altına almak için bu maçtan üç puan çıkartmakta fayda var diye düşünüyorum. Umarım temsilcimiz galip gelir. Dinamo Kiev'de sürprizler içeren ama genelde biraz daha zayıf gözüken, yine de sıfır puanın çok yanıltıcı olmaması gereken bir rakip gibi karşımıza duruyor. Özetle bu şekildeydi. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.